Türk milleti çalışkan.
Onların önündeyken, otuz sene otuz beş sene önündeyken geliyorum. Bugün otuz beş sene geriden gidiyoruz.
İki parti var. Birisi Zafer Partisi yollayacak parti, bir de yollayamayacak partiler.
Çok memnun oldum. Evet.
Eğer yollayasın, yollayın diyorsanız Zafer, yok kalsınlar diyorsanız diğer partiler.
Kalmasın.
O zaman Zafer durmuş olur.
İnşallah.
Zafer diyor muyuz?
Diyoruz.
Zafer al.
Ben sizin arkanızdayım başkanım.
Çok sağ ol.
Ben İstanbul'da her şeyde sizin Vatanımızı seviyoruz.
Çok sağ ol. Hepsi düşmasın.
Askerliğimizi de yaptık. Abimiz Tunceli'de, kardeşimiz Bingöl'de, biz İzmir'de.
Allah razı olsun.
Vatana hizmet ettik yani.
Şimdi Zafer'de.
İnşallah.
İnşallah ama sizi gerçekten mücadelenizi takdir ediyorum. Yani sıfırdan buraya gelmek büyük bir mücadele.
Öyle, Zafer derseniz hayırlısı olur.
Büyük bir örnek.
Zafer tabii ki.
Tabii ki.
Zafer.
yirmi yıl sonra bizim çocuklarımız çok büyük sıkıntı çekecekler.
Sınırlarını koruyamayacaksınız bu şekilde gider.
Yani Allah korusun bu set artık iyiydi yani.
İyiydi. Onun için zafer diyeceksiniz, bize yollayacağız.
Zafer diyoruz hocam.
Siz başarılı oluyoruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Yani artık var ya, burada sağda, solda, önde, arkada görmekten artık illallah ettim. Bir tanesi vatandaş olmuş gördüğünüz aynı. Yani vatandaşlıktan ne diye almış şey dediler. Her tarafta hocam, her tarafta.
Hepsi karşı. Gitsinler artık.
Kimse istemiyor, kimse.
Nasıl abi?
İyi misiniz?
Ne ikram edeyim siz?
Zafer deyin, hepsini yolluyor.
Her zaman zafer. Her zaman zafer.
Her zaman.
Zafer.
Zafer.
Bravo başkan.
Yavru vatandan iki tane adam çıktı.
Evet.
Biri rahmetli, biri sensin. Arkandayız.
Allah razı olsun.
Allah sana zeval vermesin.
Çok sağ olun.
Dediklerinin hepsini inşallah yaparsın.
İnşallah. Siz zafer deyin, biz yapalım.
Seni çok...
Kızım çok seviyor. Benim babam da hasta. Şimdi selam söyledi size başkanım.
Öyle mi?
Vallahi.
Benim de çok selamlarımı ilettim sana.
Aleykümselam başkanım.
Gel.
Kızım, bak kim var yanımda.
Merhaba. Nasılsın? Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Baban anlattı Zafer Partisi için nasıl çalıştığını.
Bizi dile getiriyorsun yani. Yani bizim yüreğimizdeki susmuşluğu sen böyle çağlayan gibi bize söylüyorsun. Tebrik ediyorum seni. Çok teşekkür ediyorum.